Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün sizlere A101'e gelen bir ürünü tanıtacağız. Hem de aynı ürünü başka bir web sitesinde fiyatını göreceğiz. Hem de benzer bir ürünle kıyasını yapacağız. Bakalım bu ürünü almak mantıklı mı? Amazfit, Xiaomi, aslında Xiaomi'ye ait bir model bu akıllı saat. Görüyorsunuz A101'de 359 TL. 30 gün pil ömrü, koşu ve yürüyüş, bisiklet için tam uyum, uyku taklidi, kalp ritmi ölçme, iOS Android uyumlu, sadece 31 gram, 2 yıl garantili, 359 TL. Şimdi aynı Amazfit'i çok ünlü bir web sitesinde daha görelim. Gördüğünüz gibi fiyatı 499 TL. A101'de 359, 360 diyelim. Başka bir web sitesinde 500 diyelim. Arada 140 TL bir fark var. Aynı ürünü A101 140 TL ucuza satıyor. Ne zaman satıyor? 18 Haziran Perşembe günü. Şimdi Amazfit'in özelliklerine bakalım. Daha sonra yine benzer bir fiyatta olan 480 TL olan başka bir akıllı saatle kıyaslayacağız. Amazfit akıllı saat. Bellek kapasitesi 512 GB. Bu çok büyük bir rakam. Evet, gördüğünüz gibi BİM'deki ürünün aynısı olduğu burada yazıyor. Ama bunları BİM, A101'deki ürünün, özür dilerim. Bunları ama A101'de teyit edin. Çünkü ben şu anda başka bir web sitesindeki aynı marka modeli kıyaslıyorum ama yine de sormak lazım, bir hata olmasın. Bluetooth var. Ekran boyutu 1.28, çözünürlük 176. Ortam ışığı var. Konum sensörü var. Android uyumlu, GPS var. Batarya ömrü 120 saat. Pil ömrü beklemede 45. Batarya kapasitesi 190. Şarj süresi 2,5 saatte şarj oluyormuş. Bu ürün için sadece bu kırmızı. Bunu geçiyorum o yüzden. Üretim yeri Çin zaten malum, genelde de olduğu gibi. Çin'de üretilen bir ürün. Şimdi gelelim benzer fiyatta bir ürüne. Görüyorsunuz. Ürünün fiyatı 480 TL. Bizim ürünümüz başka yerlerde 499, A101'de ise 359. Şimdi özelliklerine bakalım. Bu yine aynı fiyattaki başka bir ürüne. Marka ismini de bilmiyorum, söyleyelim mi? Smartwatch. Efendim kamera var, sim desteği var, acil durum araması var, gelen arama bildirimi var, saat gösterimi var, merdiven tırmanma var, yoga var, yürüyüş var.
Bu saatten bahsettik. Özelliklerine baktık. Şimdi tekrar diğer sitedeki özelliklere size göz attırıyorum. Ve A101'deki ürüne şu an bakıyoruz. Görünen o ki A101'e gelen ürün bu fiyatta güzel bir ürün. Fiyatı çok iyi bir ürün. Beklediğinizi bulabilir misiniz? Bu sizin beklentinizle alakalı. Çünkü şu anda 1000 liraya da 2000 liraya da akıllı saat var. İşte Vestel'in de mesela akıllı saat var. Şu an 199 TL. Ama dediğim gibi beklentinizle alakalı, kaliteyle alakalı, marka bilinirliğiyle alakalı. Şu anda A101'e gelen bu saat, bu akıllı saat alınır olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi burada iki renk koymuşlar. İkisi de güzel renkler. Alınır gözüküyor. Ama tabii ki takdir ve tercih sizlerin. Herkese iyi günler diliyorum.